Adam maçta kavga ediyor, ölüyor bak şimdi Allah aşkına. Ne şehittir ne gazi, pisi pisine gitti bizim Niyazi.
Evet.
Ulan maçta ölüyor. Melek götürüyor Allah'ın. Nereden geliyor kulum? Maçtan geliyor.
Tabii.
Ulan vicdansız diyecek. Ben seni maçta ölesin diye mi yarattım? Ben seni benim yolumda ölesin diye yarattım.
Ama hocam ona Allah karar vermedi mi? O yazmadı mı?
Yok. O oraya gitti. Allah karar verdi değil. O oraya sen istiyorsun, Allah yaratıyor evladım. Öyle değil. Men talebe vecede. Sen neyi talep edersen onu bulursun. Allah diyor kulum ne istersen ben sana onu veririm. Öyle değil. Allah'ı haşa mesul tutamayız.
Tabii.
Böyle. Bazı insanlar var. Bakıyorsun küçük bir bakkal dükkanı var. Ver misin? Küçük bir bakkal dükkanı var. Ondan sonra bir market açıyor. Oo, güzel. Bir market daha açıyor. Havalara giriyor falan. Ya Mehmet Bey işi neye gidiyor? Abi kurnazım ben zaten, ben eskiden beri bu işleri biliyordum falan filan. Bir market daha açıyor. Derken bir enflasyon, bir devalüasyon, bir koalisyon, adam sıfıra inmiş. Ne oldu ya bak ne oldu? Ne yapayım abi kader diyor. Vermeyince mahbub. Ne yapsın Sultan Mahmud? Bak görüyor musun? Mağlubiyeti Allah'a veriyor. Galibiyeti kendinden biliyor.
Ya.
Halbuki aksi olması lazım. Ya Allah beni buraya kadar getirdi. Ben ne yanlış yaptım ki bu sermayeyi kaybettim. Kardeşim Allah kimseye zarar verdirmez.
Tabii ki.
Sen bir yanlış yapmışsındır ki bir şey olacak.
Hocam, son bir
Havaya girdin tabii.